Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çarpma öğreniyoruz. Part bir. Bakın arkadaşlar, en üstte bonusun yanında bir tane yüz on çarpı altmış iki var. Eşittir altı yüz yirmi. on çarpı yetmiş eşittir yetmiş. Ay yedi yüz. yüz çarpı otuz eşittir üç yüz. yüz çarpı kırk eşittir dört yüz. Arkadaşlar ya, çarpmanın kısa yolu var aslında ya. Bak, on çarpı kırkın dört yüz olması için kırkın yanına bir sıfır eklemen gerekiyor. sıfır. Bir sıfır. iki sıfır değil. Arkadaşlar, ben açıyı ayarlayabilsem. Ha, bu şekilde iyi oldu. Arkadaşlar bakın, bonus on çarpı doksan iki eşittir dokuz yüz yirmi galiba. Evet, dokuz yüz yirmi. Bonus on çarpı on sekiz de yüz seksen. Bitmedi. Bitti sanıyorsanız hayır, tabii ki de bitmedi. Burada da daha çok daha zor bir çarpma var burada da. on çarpı yüz eşittir bin. Bu arada ben şu anda kamerayı yan tutmak zorundayım çünkü yan döndü bildiğin. Bildiğin yan döndü. Ben şunu bir düzeltip geliyorum. Düzeltilmiyor bu. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Part iki için bir like. Part iki için iki like. Dur lan, kendimi gösteremiyorum. Part iki için iki like.